Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Söyle Allahu Allah ya Resul.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي. الذين إذا.
Yaklaşık göreve geleli bir yıl oldu. Tek hedefimiz, tek arzumuz vardı. altı Şubat depreminde büyük afet gören bu şehrimizi yeniden ayağa kaldırmaktı. Bir yandan da şehrimizi bir büyük şehir havasına sokmanın gayreti içerisinde olduk. Bunun için özellikle altyapı ve yol anlamında büyük mücadeleler ediyoruz. Şu an Hatay'ımızın tamamının altyapısı yeniden yapılıyor. Arsuz ilçemizde bunlardan bir tanesi. Şu ana kadar yaklaşık bir beş yüz milyon euro gibi bir maliyeti var bu işin Hatay'ımıza. Ve bu bedel Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından şehrimize bir hibe olarak verilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan hürmetlerimi arz ediyorum. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin gelir hanesindeki kısmı on milyar civarında. on milyar dediğimiz para yaklaşık iki yüz elli milyon euro. Bunun içerisinde personel giderleri, diğer cari giderleri koyduğunuz zaman Hatay'ın bu altyapıyı yapması minimum yirmi yıl sürerdi. Cumhurbaşkanımız bizi burada çok ciddi bir destekle Hatay'ımızı borçlandırmadan böyle bir hibeyi Hatay'ımıza sundu. Göreve geldiğimizden bugüne kadar Arsuz'da toplam on bir bir kilometre altyapı yenilemişiz arkadaşlar. on bir kilometre. üç bin iki yüz otuz beş adet içme suyu, yedi bin üç yüz kırk sekiz adet de vidanjör hizmeti olmak üzere toplam dokuz bin iki yüz seksen sekiz adet arızaya müdahale etmişiz. Şu an Arsuz içme suyuyla ilgili yedi yüz kırk iki milyon dört yüz kırk beş bin Türk lirası. yedi adet içme suyu deposu kapsamında da bin altı yüz yirmi metre içme suyu hattını döşemişiz. Yıllardır içme suyu olmayan Avcılar Suyu ve Işıklı Mahallesi'ndeki yüz doksan hane için üç bin yedi yüz metre isale hattı döşendi.
Akçalı Mahallesi'nde iki yüz, iki bin metre içme suyu. Aşağı Kerpiçe Mahallesi'nde altı yüz seksen metre, Kurtbağı Mahallesi'nde altı yüz metre, Madenli Mahallesi'nde üç yüz kırk metre, Gözcüler Mahallesi'nde üç yüz metre, Gök Meydanı Mahallesi'nde iki yüz metre, Gülcihan Mahallesi'nde iki yüz metre, Kışla Mahallesi'nde yüz elli metre içme suyu hatları döşendi. Biz ne diyorduk? Su bizim için en önemli işlerimizden bir tanesi diyorduk. İnşallah Arsuz'umuz, Arsuz'umuzda bundan sonra su sıkıntısı yaşanmayacak. Yeni aldığımız otobüslerimizle Arsuz seferlerimiz başladı. Hayırlı uğurlu olsun. yüz doksan dört fizyoterapi, kırk, kırk bir psikolojik destek hizmeti verdi Arsuz bölgesine. yirmi sekiz engelli aracı dağıttık. otuz evde bakım ve temizlik yaptık. İnşallah Arsuz'umuz geçen yıl plajlarla kavuştu. Bu yıl çok daha iyilerini, çok daha modernleriyle buluşacak. Arsuz Kale arasındaki yolumuzu geçen yıl tamamlamıştık. Bu yılda inşallah Madenli Serin Yol yolunu Haziran ayında hizmete açacağız inşallah. yirmi metrelik Arsuz yolunu, Karaağaç'taki yirmi metrelik, orada Arsuz'a bağlı olduğu için söylüyorum. Şu an ihale aşamasındayız. Şehrimize yakışır bir prestij cadde haline getireceğiz orayı. Arsuz'u bir turizm bölgesi yapmak istiyoruz. Bunun için çalışmalara başladık. Sayın Murat Kurum Bakanımıza ben sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Arsuz'da birkaç tane kıymetli hazine arazisini Büyükşehir Belediye'mize verdi. İnşallah buralarda ilk beş yıldızlı otelimizi açtırarak, açarak ilk turizmin imzasını atacağız. Burada Hatay'ın kapasitesinin, kabiliyetinin, turizm gücünün ne olduğunu özel sektöre gösterip özel sektöre de öncülük yapmış olacağız. Merkezdeki camimizin tadilatına başladık. Camimizi yeniden tarihine uygun bir şekilde onaracağız, yapacağız. İhtiyaç varsa Arsuz'umuza ikinci bir camiyi de inşallah yapacağız arkadaşlar. Doğalgaz Arsuz'umuzun önemli bir sorunuydu. Enerji Bakanımızla görüştük. İnşallah Arsuz'umuzu doğalgazla buluşturacağız. Arsuz Belediyesi'ni C H P kazandı diye burayı hizmetten yoksun bırakmadık, bırakmayacağız. Ne gücümüz varsa on beş belediyede adil bir şekilde taleplerini yerine getirmek için gayret edeceğiz. Ben çok daha güzel hizmetler yapmak için gayret eden ekibime sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Büyükşehir çalışanlarımıza hakikaten çok özveriyle çalışıyorlar. Rica etmiştim kendilerinden bayram öncesi şu yolların temizliği bitsin. Bundan sonra toz görmek istemiyoruz diye. Dün gece baktım saat üçte bile çalışıyorlar. Allah onlardan razı olsun.
Bu şehri hep birlikte ayağa kaldıracağız.
Arsuz Kaymakamı olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve kıymetli çalışma ekibini Arsuz'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız yaptığı hizmetleri uzun uzun anlattı. Şöyle dinlediğimizde sanki beş yıllık bir belediye başkanı konuşuyor gibiydi. Ancak bu hizmetler sadece on bir aylık kısa bir sürede yapıldı. Marifet iltifata tabidir. Ben hepinizin huzurunda Arsuz halkı olarak, Arsuz Kaymakamı olarak hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem de çalışma arkadaşlarına sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Sayın Belediye Başkanım, şunu ifade etmek isterim. Sizin seçilmenizle birlikte kaymakamların yükü de azaldı. Daha önceki dönemde bütün muhtarlar işini çözemediğinde büyükşehirle bizim yanımıza gelirlerdi. Biz de derdik ki ya muhtarım bunun bizle ne alakası var, ama yine de dayanamaz. İlgilisine bir telefon açardık. Sonra sorardık muhtar denk geldiğinde işiniz çözüldü mü diye, çözülmedi derdi. İşte sizin döneminizle birlikte çok şükür ki artık muhtarlar benim yanıma gelmiyor yerel hizmetlerden dolayı. Siz mahallinde bu sorunları çözüyorsunuz ve bütün muhtar ve vatandaş memnuniyeti çok üst düzeyde, yaklaşık yüzde yüze yakın. Bunu da ifade etmek istiyorum. Başta bu hizmetlerin getirilmesine on bir ay gibi kısa bir sürede katkı sağlayan orkestra şefi gibi Hatay'ı bir birlik beraberlik içerisinde ayrım gözetmeksizin yöneten Büyükşehir Belediye Başkanım olmak üzere çok kıymetli mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hepinize yaklaşan Ramazan Bayramı'nı ve Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hacivat'ı tuttu. Tamam mı? Hadi bakalım. Üç.